Herkese merhabalar. Aromatik Diyet Yaşam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben diyetisyen Hatice Kübra. Bugün sizinle diyette yaptığımız yedi hatayı konuşacağız. Diyet yaparken yaptığımız birinci yanlış çok büyük hedef belirlemek. Şimdi biz gaza gelerek diyete başlamaya karar verdiğimiz için böyle çok kısa sürede çok büyük kilolar vermek istiyoruz. Nasıl mesela? Bir ayda on beş kilogram vermek gibi, on beş yirmi kilogram vermek gibi. Bu noktada kendimize şunu sormamız gerekiyor. Ben bu on beş kiloyu ne kadar sürede aldım ki ne kadar sürede vermek mantıklı? Bir ayda on beş kiloyu almadığımız için bir ayda vermeye çalışmak da gerçekten hem motivasyon olarak başta gaza gelsek bile daha sonrasında motivasyonumuzu yitirmemize neden olur. Hem de zaten gerçekçi bir hedef olmadığı için bunu vermeye çalışırken metabolizmamızı da yıpratabiliriz. Diyet yaparken yaptığımız ikinci diyet hatası şok diyetlere başvurmak. Tamamen birinci yaptığımız hatanın devamı şeklinde geliyor. Hata hatayı doğuruyor. E, şok diyetlere başvurmak evet kısa sürede bizim belki hızlı kilolar vermemize neden olabilir, bunu sağlayabilir. Ama uzun vadede gerçekten vücudumuza zarar veren, metabolizmamızı yıpratan bir durum. E, vücudumuz kilo vermeye direnç oluşturduğunda biz diyetisyenler olarak hani danışanlarımıza tamamen kontrollü bir şekilde besin gruplarının dengesi bozulmayacak şeklinde program oluşturabiliyoruz. Ama tamamen kontrollü bir şekilde bunu yapıyoruz. Siz kendi başınıza bir uzman kontrolünde olmadan şok diyet uyguladığınızda o an için, o hafta için kilo vermiş olabilirsiniz ama daha sonrasında o kiloları fazlasıyla geri alıyorsunuz. E, artı bunun üstüne tamamen tek tip besinlere dayalı olduğu için bu şok diyetler karaciğer, böbreğe yük binebiliyor. Metabolizma zaten yavaşlıyor çok düşük kalorili olduğu için ve bunun sonucunda da daha sonrasında ne oluyor? Su içsem yarıyor diye bizlere başvuruyorsunuz. Ee, bu gerçekten çok büyük bir zarar vermiş oluyorsunuz. Hani metabolizmayı hızlandırmak gerçekten zor bir şey. Yavaş olan metabolizmayı hızlandırmamız zor oluyor. Yavaşlaması tabii ki daha kolay. Bunun için e, mutlaka bu şok diyetlerden uzak duralım. Bir diyetisyen dahilinde yapılan özel bir program tamamen ayrı oluyor. Biz bütün besin gruplarının dengesini, kişinin ihtiyacını gözeterek bunu oluşturuyoruz çünkü. Bunlara dikkat edelim. İnternetten yazıp Google'a işte yağ yakmak için en hızlı nasıl kilo verebilirim diye önümüze çıkan diyeti uygulamayalım. İkinci hatamız şok diyetler. Diyet yaparken yaptığımız üçüncü diyet hatası her gün tartıya çıkmak. Bu tamamen aslında takıntı haline geliyor bir süre sonra kişide. E, obezitenin de artmasıyla beraber, kişilerin diyet yapma çabalarıyla beraber bence tartı, tartı takıntısı diye bir durum ortaya çıkmış durumda. Ee, insanın yarım saat öncesiyle yarım saat sonrası bile aynı olmayabiliyor. Vücutta ödem oluyor. Değişik durumlardan dolayı hormonların bile sabahki akşamki hormonların e, vücuttaki oranına göre bile bizim kilomuz tartıda farklı çıkabilir. Bunun için bence en erken iki haftada bir tartıya çıkın. Eğer böyle bir takıntınız varsa da mutlaka tartıyı gördüğünüz yerden kaldırın. Hemen tartılabileceğiniz bir yerdeyse E, dolabın içine, yukarılara bir yerlere kaldırabilirsiniz. Kesinlikle sürekli tartılmak motivasyonu düşüren bir şey. Sizin diyet istikrarınıza da zarar verecektir. Çünkü bugün tartıldınız diyelim. Çok kararlısınız, o gün çok güzel yaptınız. Ertesi gün e, tartıya çıkıp da kilo veremediğinizi gördüğünüzde bu programda olmamış deyip başka bir program arayışına, e, e, başka bir besin arayışına girebilirsiniz. Bu şekilde hem motivasyonunuz gitmiş olacak hem de farklı farklı diyetleri uygulamaya çalıştıkça vücudunuza daha çok zarar vermiş olacaksınız. Diyet yaparken yaptığımız dördüncü diyet hatası öğün atlamak. Ne kadar az yersem o kadar çok kilo veririm mantığına dayanarak kendimizi çok kısıtlıyoruz. Daha az yemeye çalışıyoruz. Bazen ana öğünleri bile atlayabiliyoruz ama bu tamamen yanlış bir mantık. Eğer ihtiyacımız olan kaloriyi alamazsak metabolizmamız yavaşlıyor. Bu sefer daha sonrasında siz sağlıklı besinleri bile normal metabolizma yavaşladığı için normal ölçülerde yediğinizde bu bile sizi kilo aldırır duruma getirebiliyor. Bunu hiç istemeyiz. Gerçekten yavaşlayan metabolizmayı hızlandırmak çok büyük çaba istiyor. Hızlı olan metabolizmayı yavaşlatmak her zaman daha kolay. Bir haftalık yaptığınız bir şok diyetle, çok düşük kalorili bir diyetle zaten metabolizmanızı yavaşlatabiliyorsunuz. Bunun için mutlaka öğün atlamayalım. En azından e, günde iki ana öğün ve bir ara öğün olacak şekilde ve bunların içerisindeki besin miktarları sizin ihtiyacınızı karşılayacak şekilde e, bunları yemeye çalışalım. Çok düşük kaloriden ya da öğün atlamaktan kaçınalım. Diyet yaparken yaptığımız beşinci diyet hatası bazı besin gruplarını tamamen çıkartıp bazılarına ise ağırlık vermek. Ne demek istiyorum? Mesela ekmeği kesmek. Genelde diyete başlayan birçok kişinin başvurduğu bir yoldur. Evet, normalde ekmek grubunu fazla çok fazla kullanıyorsanız makarna, ekmek, poğaça, işte daha çok bunların gün versiyonlarını söyleyeyim yani. Bunları daha fazla kullanıyorsanız zaten normal ölçülere getirmeniz gerekiyor kilo verebilmek adına. Ama tamamen hayatımdan çıkartıyorum, şunu tamamen hayatımdan çıkartıyorum diye bir yaklaşım sağlıklı bir diyet sürdürebilmek için mantıklı bir yaklaşım değil, doğru bir yaklaşım değil. Neden? Çünkü zaten bizim sağlıklı olabilmek için karbonhidratlara da ihtiyacımız var. Sağlıklı olanlara, tam tahıl ürünlerine ihtiyacımız var. Bunları doğru şekilde kullandığımızda ve bizim ihtiyacımız olan kadarını kullandığımızda zaten bir sıkıntı yaşamayız. E, diyet yaparken veya diyet yapma kararı aldığınızda bir şey yapmadan önce şunu kendinize sormanız gerekiyor. Ben bunu bir ömür yapabilir miyim? Mesela ekmeği çıkartmak diyelim. Hadi sağlıklı olan ekmek gruplarını kullanacağınızı varsayalım. Beyaz ekmek, işte pide, lahmacun vesaire bu tarz şeyleri tamamen çıkartacağınızı bir düşünün. Bunu bir ömür uygulayabilir misiniz? Buna bakmak gerekiyor. Gerçekten uygulanabilir ve sürdürülebilir olması bizim için önemli.
E, bu noktada da şekeri tamamen çıkarmak, ekmeği tamamen çıkarmak ya da işte hangi grupsa bu şekildeki yaklaşımlardan uzak duralım. Şöyle bir şey oluyor çünkü nasıl olsa ben ekmeği çıkardım diye bu sefer sağlıklı olan besin gruplarını fazla yeme eğilimi gösterebiliyorsunuz. Bu da yine bizim kilo almamıza yol açabilir. Mesela işte sebze yemeğini aşırı fazla yediğiniz zaman veya et grubunu fazla yediğinizde belki o da sizin kilo almanıza neden olacaktır kalori fazlasından dolayı. Bunlara dikkat edelim. E, dengeli beslenmek, her besin grubunun dengeli olması bizim için. Diyet yaparken yaptığımız altıncı hata aşırı egzersiz yapmak. Şimdi siz normalde tamamen egzersiz yapmayan, abur cubur yiyen, fazla düzensiz bir hayatı olan biriyken bir anda diyet yapma kararı alıyorsunuz ve bir şeyleri değiştirmeye çalışıyorsunuz. Zaten bizim vücudumuz, alış-, yani daha doğrusu beynimiz bir alışkanlığı kazanmaya çalışırken direnç gösteriyor. Çünkü yılların verdiği bir alışkanlık var. Bunu değiştirmek öyle hemen kolay olmuyor. Biz sağlıklı beslenmeye çalışırken bir taraftan da aşırı egzersizi buna eklediğimizde yine bunun sürdürülebilir olması çok gerçekçi olmuyor. Yani belki bunu iki hafta, üç hafta uygulayabiliyorsunuz ama sonrasında yine tamamen eski düzene geri dönüş oluyor. Bunun yerine yavaş yavaş başlamak bizim için daha mantıklı. Bir de egzersizde şöyle bir durum oluyor. Nasıl olsa ben çok yoğun egzersiz yapıyorum, ben bunları yakıyorum diye daha fazla yemek yeme eğilimine girebiliyoruz. Sağlıklı alternatifleri de onlarda da yine aynı şey oluyor. Ben nasıl olsa diyet ürün tüketiyorum, nasıl olsa sağlıklı seçenekleri kullanıyorum diye bunları da fazla kaçırma ihtimalimiz artıyor. Bunlara dikkat edelim. Egzersizi yavaş yavaş başlatalım. Ee, ve nasıl olsa egzersiz yapıyorum diye daha fazla bir şeyleri yemekten de kaçınalım. Bunun için bunu biraz daha ölçülü tutmakta fayda var. Diyet yaparken yaptığımız yedinci hata aslında sürekli diyet yapmak. Yani sürekli bize ait olmayan, internetten şok diyetler, işte başkasından aldığımız diyetler gibi bize ait olmayan diyetleri uygulamaya çalışarak bu başarısız olmak ve sürekli bu döngünün içerisinde olmak. Bu metabolizmayı hem yavaşlatan hem de yıpratan bir durum. Bir kağıdı düşünün, üç beş kere katladığımız zaman, açtığımızda o düz beyaz haline erişebilir miyiz? Çok zor yani, belki vardır bilmiyorum hani ama kendi imkanlarımızla şu an onu yapabilmek çok zor değil mi? Ya bu çok basit bir örnek. Tabii ki metabolizmamız bu kadar basit değil ama diyet yapmak da aynı kağıdı katlamak gibi sizin kendi metabolizmanıza zarar vermiş oluyorsunuz. Her yaptığınız yanlış diyet programıyla e, metabolizmanıza yanlış bir iz bırakmış oluyorsunuz. Ve bunların sonucunda da sağlıklı bir beslenme programı uygulamaya çalışırken de e, başta gerçekten çok zor olacak. Kilo vermeniz de, e, o sürece alışmanız da sizin için daha zor olacak. Eğer şu an gerçekten hiç böyle bir şey denemediyseniz ve fazla kilonuz olduğunu düşünüyorsanız mutlaka bir diyetisyenden destek alın. Eğer merak ettiğiniz şeyler varsa aşağıda yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Siz neler yapıyorsunuz diyet yaparken?
Bunları yazın, beraber konuşalım. Merak ettiğiniz konularda da yazarsanız ben daha sonraki videolarda onları konu olarak çekerim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.